Sevgili ailelerimiz, şimdi sizlerle 100 mikrogram A ilacımızı hazırlayacağız. İlk önce ilacımızın ne kadarını hazırlayacağımızı birlikte kontrol edelim. Bir tablet A ilacı 0,05 miligramdır. 1 miligram 1000 mikrogramdır. Bu hesaba göre bir tablet A ilacı 50 mikrogramdır. Reçetemize göre 100 mikrogram A ilacı için 2 tablet ilaca ihtiyacımız vardır. 2 tablet ilacımızı kartuşundan çıkaralım. Cam havana ilacımızı koyalım. Havan sapı yardımıyla ilacımızı yavaşça ezelim. İlacın erimesi için gereken miktar suya karar verelim. Bazı ilaçların tamamen erimesi için daha fazla eriticiye ihtiyacımız olabileceğini unutmayalım. Enjektörümüze 5 mililitre su çekelim. 5 mililitre suyu cam havana koyalım. İlacımızın eşit dağılması için karıştıralım. İyice karıştığından emin olalım. İlacımızı tekrar enjektöre çekelim. İlacımızın doğru doz olması için enjektör çizgimizi kontrol edelim. İlacımızı enjektör kılıfına koyalım. Malzemelerimizi temizleyelim.